Merhaba arkadaşlar, ben Alican ve ben sizlerle arkadaşlar Aternos'ta ve yani nasıl server yapılır. Allah, bekleyin 2 dakika. Geldim arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar çok kolay ve basittir. Şimdi yapacağımız şey burada bunun linkini atacağım arkadaşlar size. Şimdi buradan şuna tıklayarak adlandırabilirsiniz. Mesela ben Survival serimiz yaptım. Kaydet tıkladığımızda o kaydediliyor zaten. Ve aşağı gittiğimizde arkadaşlar buradan ayarlardan bir şeyler yapacaksınız. Mesela kaç kişi ile oynarsınız? Ben 2 kişi, tabii ki de sadece Emre ile oynayacağım.
Valla.
Güvenilir liste arkadaşlar. Açmayın çünkü dalamayacaksınız. Çevrimci modu, yani çevrimci modu eğer premiumunuz varsa premium ile açın arkadaşlar. Eğer yoksa korsan orijinal olmayan ile açacaksınız arkadaşlar. İşte oyun modunuzu siz isterseniz nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Macera, yaratıcı ya da hayatta kalma yapabilirsiniz. Burada serverinizin adı olacak arkadaşlar. Yani nasıl olsun, serveriniz açıldığınızda nasıl olsun. Burada şey oldu arkadaşlar, bu serverin adını gösterecek ama serveri açtığınızda böyle gözükecek, anladınız mı? Şimdi anlamadınız ama daha göstereyim ben size şimdi. Açıklama görürüz ki Aternos ORG Minichos Games Yet yaptım arkadaşlar. Zorluk ben standart yaptım. Siz nasıl isterseniz yapabilirsiniz.
Kanka Türkçe nasıl yapacağım?
PvP vurmak, Emre 2 dakika bekler misin? PvP vurmak burada evet ya da hayır yapabilirsiniz. Sizindir. Ben evet yaptım. Komut blokları size etkin yapabilirsiniz ama ben etkin değil yaptım tabii ki de. Uçma ben etkileştirdim. Hayvanları etkileştirdim, canavarları etkileştirdim arkadaşlar. Bunlar sizin, yani uçmak, hayvanlar, canavarlar, komut blokları, bunlar artık bunların hepsini siz isterseniz nasıl isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Şunu, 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 şunu. Şimdi aşağı gidersek hangi sürümle oynayacağınızı söylüyor. Ben mesela 1.8 istiyorum.
1.9.
Susur musun? Susur musun? Mesela 1.8 kur diyorum ve kuruyor arkadaşlar. Mesela dur dur dur. Mesela bunu kur tıkladığımda görüyoruz ki başladı, sunucu çalışıyor, durdur durdur diyor. Vanilla 1.9 yüklü diyor. Kurdu demek diyor.
Ve arkadaşlar buradan artık snapshot var arkadaşlar. Tabii ki de snapshot 1.6 ile bu plugin arkadaşlar Bukkit, Cobblestone, Spigot oynayabilirsiniz. Mesela bunu isterseniz bakın burada sürümler görüyor. Bukkit oynayabilirsiniz. Tabii ki de Bukkit ve bunların hepsi bedavadır. Mesela bu bak sadece bu 1.11.2 için. Bu Spigot'ta bakın 1.8 1.9 için böyle sürümler. Mod Task arkadaşlar. Mod işte sizin tıkladığınızda burada nasıl modlar isterseniz onu bunu söylüyor. Siz mod ekleyebilirsiniz ona ya da plugin de ekleyebilirsiniz arkadaşlar şimdi ona. Mod yani burada modları var. Eğer istemezseniz buradan hepsini buradan seçebilirsiniz. Mesela bunu ben seçtim, kuruyorum. Mesela bunu seçtim, kuruyorum. Mesela bunu seçtim, kuruyorum. İstersen bunu seçebilirim. Şimdi burada da geldik. Tamam. Kendinizi nasıl op yapabilirsiniz? Arkadaşlar op'u operatörlerden mesela siz diyorsunuz adınız nasıl? Mesela benim adım Hamashi Adam. Benim Hamashi Adam yazıyorum buraya. Ve gördüğünüz gibi Enter'e tıkladığımda ya da buna tıkladığımda açılıyor zaten. Veya arkadaşınızın adınızı buraya mesela arkadaşınızla oynuyorsunuz. Arkadaşınızın adını buraya yazıyorsunuz ve o da op oluyor ya da siz komuttan op arkadaşınız adını yazıyorsunuz Minecraft'ta. Böyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar nasıl salabilirsiniz arkadaşlar? Onu söyleyeceğim. Çok arkadaşlar söyledim. Onun için çok özür dilerim. Şimdi beyler burada survival her şeyimizi hazırladık, tamam mı? Hareketler, dünya, yedek, diğer. Buradan arkadaşlar mesela buradan dünyanızı silebilirsiniz. Dünyayı yükle tıklıyorsunuz ve siliyor arkadaşlar. Buradan dünyayı indirebilirsiniz arkadaşlar, indirebilirsiniz. Buradan yedeklemeye geri yükle, yani geri yükleyecektir onu size. Yeniden yükle yapacaktır yani. Böyle bir şey işte. İşte burada vanilla gördüğünüz gibi 1.9'umuz çalıştı. Çevrenin dışı çalıştı. Her şeyimiz tamam. Tamam mı şimdi? Her şeyimiz tamam. Tamam. Süper. Buradan arkadaşlar başla tıkladığımızda böyle bir şey çıkabilir size. Ben de size çıkamayabilirdi ama bunu evet EULA'yı kabul ediyorum diyorsunuz. Ve EULA hazır arkadaşlar. Ve yine tıkladığınızda görüyorsunuz ki bir dakika ya da size daha çok dakika verebilir.
Arkadaşlar eğer üye olmadıysanız aşağıda arkadaşlar, nasıl desem, aşağıda Facebook, Instagram, mesela YouTube, Google'den böyle bir şeyleri aşağılarda yazabilir. Oradan kayıt olabilirsiniz. Eğer üye olmak istiyorsanız da aşağıdan üye olabilirsiniz yani. Onun da linkini aşağıda vereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer şimdi bakın burada bir şey siliyor. Siz de alamıyorsunuz. Niye de alamıyorsunuz? Ama dalabilirsiniz yani. Şimdi mesela siliyorsunuz onu, yeniden başlattırılsın. Buradan yeniden başlat tıkladığınızda tıklıyoruz. O yeniden başlattıracak. Ben onu tıkladım ama tabii ki de gördüğünüz gibi kardeşim de aldı diye böyle bir şey gösterecektir. Eğer dalmazsanız gördüğünüz gibi ben yeniden başlattırdım onu. Çünkü yeniden başlattırdım.
Neyse.
Çünkü yeniden başlattırdım ne?
Yanlış yapıyorum.
Ve çevrimci oldu gördüğünüz gibi. Eğer bir hoppa bekliyoruz biraz. Hadi hadi. Arkadaşlar bakın. Çok söyledim arkadaşlar. Yeter yeter söylemeyeceğim. Beyler bak şimdi. Açıldığında arkadaşlar şöyle başlattırıyor yazıyor. Ve böyle bir şey çıkacak. Dalıyor. Birisi daldığında mesela iki kişi dalabilir arkadaşlar. Neyse söylemeyeceğim. Bir kişi daldıysa o artık çevrimci oluyor. Şu an birisi dalmadı çünkü daha da şu şey çıktı mı yani gördüğünüz gibi çekildi buradan, artık çevrimici oldu. Artık böyle arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Yani çok da bir şey söylemedim. İsterseniz görmek isterseniz de şöyle bizim serverimizi çalıştıralım bakalım. Server açalım, serverim açık zaten o. Böyle dalayım mesela. Ben video bir durdurayım. Bir Minecraft açılsın, geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Burada diyeceksiniz ki niye burada benim serverim yok? Niye yok? Niye yok burada diyeceksiniz. Arkadaşlar bak. Şunu alıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz şunu. Sonra buraya onu yapıştırıyorsunuz. Şöyle yapıştırırsa evet tıklıyorsunuz. Yani done tıklıyorsunuz. Evet ben de başka ve arkadaşlar yavaştan böyle bir şey çıkacak.
Ne göster?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Minichos Games Yut. Gördüğünüz gibi aşağıda da Minichos Games Yut söylüyor. Nerede? Evet gördüğünüz gibi. Şurada. Ve Survival'da arkadaşlar bunun için yarıyor. Gördüğünüz gibi. Bu. Her şey buydu. Gördüğünüz gibi bunu istemiştim söyleyeyim size.
Ve dalalım sonra görürsünüz neler oluyor.
Abi bekle, ben seni almaya geliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi server yani gördüğünüz bildiğiniz server hazır oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ben bu serverden çıkayım yani zaten açacağım onu. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Yani diğer videolarımda görüşmek üzere. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız tabii ki de abone olmayı unutmayın. Yani aşağıdan abone olun yani. Yani benim için bir abone olur musunuz arkadaşlar yani. Neyse. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bu arada böyle videolar, oyun videoları isterseniz kesinlikle like atmayı unutmayın. Bunda size 15 like istiyorum arkadaşlar. Gelmezse ne olsun yani. Sağlık olsun. Neyse. Hadi bay bay. Bay bay.